Ünlü bir sihirbaz sahnede gösteri yapmaktadır. Birazdan çok özel bir numara gösterecektir. Ne yazık ki gösteriye yalnızca bir seyirci gelmiştir. Sihirbaz masanın üzerine 8 farklı iskambil kağıdı koyar ve üzerini siyah bir bezle örter. Seyirciden sahneye gelmesini ister ve ona burada iki sıra halinde dörder tane kart var. İçlerinden birini seçmelisin. Fakat çok hızlı olmalısın. Hazır mısın? Der. Bezi bir saniyeliğine kaldırır ve sonra tekrar kapatır. Seyirci kartını seçmiştir. Sihirbaz ona bakar ve şimdi gözlerini kapatıp seçtiğin kartı düşünmeni istiyorum. Başka hiçbir şey düşünme. Birazdan zihnini okuyacağım der. Birkaç saniye sonra sihirbaz masaya bak, kartını yenisiyle değiştirdim der. Seyirci gözlerini açar ve büyülenir. Sihirbaz gerçekten de seçtiği kartı masadan kaldırmıştır. Peki bunu nasıl yapmış olabilir? Burada bir sihir yok. Sihirbaz aslında masadaki tüm kartları yenileriyle değiştirmiştir. Fakat seyirci yalnızca bir karta odaklandığı için bunu fark etmemiştir. Cem ıssız bir adada mahsur kalmıştır. Ormanda uzun bir süre boyunca ilerledikten sonra eski bir hazine sandığıyla karşılaşır. Fakat sandığa dokunduğu anda ağaçların arkasından 3 zombi korsan çıkar. İçlerinden biri bu altınları 500 yıldır koruyoruz. Hazineyi alamayacaksın der. Fakat Cem zombilerde tuhaf bir şey fark eder. Gerçekçi görünmediklerini düşünür. Neden? Bu korsan spor ayakkabı giyiyor. İkincisinin cebinde ise bir telefon var. Üçüncü korsanınsa kılıcında fiyat etiketi duruyor. Ünlü kurye şirketlerinden biri eleman alımı yapmaktadır. İşe girmek için adayların bir paket alıp 3 saat maraton koşmaları gerekmektedir. Adaylar bu görevi başarıyla tamamlar. Patron daha sonra onlardan olimpik yüzme havuzunda yüzmelerini ister. Adaylardan biri yolun yarısında nefes almak için durur ve elenir. Geriye 3 aday kalır. Şimdi adayların nükleer fizik testini geçmeleri gerekmektedir. Adaylardan sadece 2 tanesi hata yapmaz. Üçüncü kişi başarısız olur. Son görevse Everest'i fethetmektir. Böylece zirveye doğru yarış başlar. Adaylardan biri bu işin maaşı ne kadardı diye sorar. Diğeri ise saati 20 TL şeklinde yanıtlar. Sonunda zirveye ulaşır ve patronla karşılaşırlar. Patron onlara bakar ve ikiniz de buraya kadar gelmeyi başardınız. Fakat içinizden yalnızca birini işe alacağım der. İşi kim alacaktır?
İlk aday. Çünkü maratondan önce verilen paketi hala taşımaktadır. İki ünlü film yapımcısı pahalı bir restoranda kahvaltı etmektedir. 500 milyon dolar kazandıkları önceki filmlerinin devam filmini çekmeyi düşünmektedirler. Senaryo ile ilgili önemli detaylardan bahsettikleri için fısıldayarak konuşurlar. Birisinin onları dinlemesinden şüpheleniyorlardır. Yapımcılar haklıdır. Meraklı bazı insanlar gerçekten de onların konuşmasını dinliyordur. Bu kişileri bulabilir misiniz? Soldaki masada oturan kişi dergiyi ters tutmaktadır. Yani okumadığı bellidir. Dolayısıyla yapımcıları dinliyor olabilir. Sağdaki kadın bir gazetecidir. Çantasından çıkan kamera lensini fark ettiniz mi? Bu videoyu paylaştıktan sonra hayranları yapımcıların dudaklarını okuyabilir. Bu adamın salata yediğini görüyoruz. Peki kulağının üstünde sakladığı mikrofonu fark ettiniz mi? Üç kişi bir dondurma arabasının önünde sıraya girmiştir. İlk müşteri bir külah dondurma alır. İkinci müşteri endişeli görünmektedir. Elleri cebindedir. Üçüncü müşteri ise elindeki dürbünle etrafa bakınmaktadır. İçlerinden hangisinin polis memuru olduğunu söyleyebilir misiniz? İlk müşteriye dikkatlice bakın. Cebinde polis telsizi taşıdığını görebilirsiniz. Restoran sahibi "Param nerede?" diye bağırır. İş gününün bitmesine 30 dakika kalmıştır fakat kasada hiç nakit yoktur. O gün 3 eleman çalışmıştır. Paraya dokunmadıklarını ve sabahtan beri restorana hiç müşteri gelmediğini anlatırlar. Fakat patron onlara inanmaz. Çalışanları inceleyerek hırsızın kim olduğunu anlamaya çalışır. Leyla güneş gözlüğü takmaktadır. Kot pantolon ve şık bir tişört giymiştir. Elinde ise çok pahalı bir tablet vardır. Murat ünlü markaların kıyafetlerini giymiştir. Serpil ise sıradan bir ceket ve uzun bir etek giymiştir. Sizce parayı kim çalmıştır? Hepsi doğruyu söylemiştir. Kapıdaki tabelaya baksanıza, üzerinde açık yazıyor. Yani restoranın önünden geçen insanlar kapalı yazan kısmını görüyor. Çalışanlar tabelayı çevirmeyi unuttuğu için gün boyu hiç müşteri gelmemiştir. Mehmet uzunca bir süredir yürümektedir. Terlemiş, acıkmış ve susamıştır. Etrafta hiç araba yoktur ve telefonunun şarjı bitmiştir. Birkaç adım daha attıktan sonra yolun kenarında oturmaya karar verir. Daha fazla yürüyecek hali kalmamıştır. O sırada bir aracın yaklaştığını duyar. Yolda kocaman bir otobüs belirir. Mehmet'in olduğu yerde durur, kapılarını açar fakat Mehmet araca binmez. Ardından bir otomobil ve bir motosiklet yaklaşır, durur ve onlar da Mehmet'i gideceği yere bırakmayı teklif ederler. Sizce hangisini seçmelidir?
Otobüs normal görünse de arka lastiği patlamıştır. Fazla uzağa gidemez. Motosikletçiye bakın. Kask taktığı için yüzünü göremiyoruz. Fakat ayaklarının olması gereken yerde toynaklar var. Mehmet böylece arabayı tercih eder. Bir blogger birkaç saattir çölde yürümektedir. Yanındaki su bitmiştir ve giderek güç kaybetmektedir. Fakat telefonunun şarjı doludur. Küçük bir tepeye çıkar ve 3 tane göl görür. Blogger'a bunlardan hangisinin serap, hangisinin gerçek olduğunu ayırt etmesi için yardımcı olun. Telefonunun kamerasını kullanabilir. Seraplar kamerada görünmez. Bir motosikletli yolda ilerlerken bir çığlık duyar. Bir kadın yardım istemektedir. Ses ormandan geliyordur. Motosikletçi sesin geldiği yöne doğru gider ve üç kadınla karşılaşır. Üçü de onları vampirden kurtarması için adama yalvarır. Adam, "İyi de hanginiz vampir?" diye sorar. Kadınlar hep bir ağızdan "Vampir o" diye yanıtlar ve birbirini işaret ederler. Motosikletçi hangisinin gerçek insan olduğunu nasıl anlayabilir? Motosikletin iki tane aynası vardır. Sürücü aynayı kadınlara doğrultarak hangisinin yansıması olduğunu görebilir. Murat terk edilmiş fabrika ve binaları keşfetmeyi çok sevmektedir. Bugün uzak bir adadaki terk edilmiş alışveriş merkezini ziyaret edecektir. Bazı efsaneler binanın içinde bir minotor yaşadığını söylemektedir. Bu yaratık boğa başlı bir insana benzer. Elbette Murat buna inanmaz. Yanına bir el feneri, bir battaniye ve bir de gece görüş özelliği olan kamera alır. İçerisi karanlık ve soğuktur. Murat koridordan gelen tuhaf bir ses duyar. El fenerini açar ve Minotor'u görür. Canavar kızgın görünmektedir. Boynuzlarını Murat'a doğru çevirir. Acele edin. Murat ne yapmalıdır? Boğa saldırmadan önce ona yardım edin. Murat'ın yanına aldığı battaniyeyi hatırlıyor musunuz? Battaniyeyi Minotor'un üzerine atarsa kafasını karıştırıp oradan kaçabilir. Sezin kilitli bir kapının önündedir. Burada bir balta, matkap ve çekiç gibi farklı aletler vardır. Kapıyı baltayla kırmayı dener fakat kapı metalden olduğu için başaramaz. Sonra çekiçle kilidi kırmayı dener ve yine başarısız olur. Derken içeriden gelen ürkütücü bir ses duyar. Zorla açmayı deneme, daha kolay bir yolu var. Sezin bu sefer de kapının kulpunu çevirmeyi dener ama bu da sonuç vermez. Başka ne yapabilir?
Aslında kapıyı çalması yeterlidir. Yıldızlı bir gökyüzü, temiz serin hava, uçsuz bucaksız kum tepeleri, küçük bir kamp ateşi ve bir çadır. Bir masal sahnesi gibi, değil mi? Cemre çocukluğundan beri çölde bir gece geçirmenin hayalini kurmuştu. Şimdi ise termosundan sıcak çayını yudumlarken gökyüzünün fotoğraflarını çekip hayatın tadını çıkarıyor. Her şey kusursuz görünüyor. Gerçek olamayacak kadar kusursuz. Buradaki sıra dışı şeyleri bulabilir misiniz? Cemre'nin şu anda rüya gördüğünü gösteren iki farklı işaret var. Gökyüzünde iki tane ay var. Ayrıca Cemre'nin yanında bir yengeç var. Fakat yengeçler çölde yaşayamaz. Meryem gözlerini açar ve daha önce hiç gelmediği bir yerde olduğunu fark eder. Hatırladığı son şey parkta yaptığı yürüyüştür. Sonrası ise tamamen boşluktur. Bulunduğu oda epey dağınıktır. Odanın ilerisinde kırmızı bir lamba yanıp sönmektedir. Burada bir şeyler yaşanmış olmalı. Kapı açıktır ve Meryem istediği zaman çıkabilir. Fakat odadan çıkmadan önce ihtiyaç duyabileceği bazı şeyler alması gerekmektedir. Yalnızca iki eşya seçebilir. Sizce yanına neler almalı? Meryem'in dalış tüpüne ve maskesine ihtiyacı vardır. Odadaki küçük pencereden bakarsanız dışarıda balıkların yüzdüğünü görebilirsiniz. Meryem su altındadır. Arda spor yaptıktan sonra en üst kattaki dairesine döner. Mutfağa gider ve yaptığı çorbayı ısıtır. Tam çorbayı içeceği sırada kapı çalınır. Kapıdaki kişiler su idaresinden geldiklerini ve üst kattaki komşu muslukları açık unuttuğu için tavanın çökebileceğini söylerler. Bu yüzden bina tahliye edilmektedir. Yetkililer ona bir an önce dairesinden çıkmasını söyler. Fakat Arda kapıyı kapatır ve polisi arar. Bu kişilerin hırsız olduğundan emindir. Bunu nasıl anlamış olabilir? Arda en üst katta yaşamaktadır. Yani üst katta bir komşusu yoktur.